Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedi çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedi? Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedi çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedi? Herkesten bir anı saklar bu yollar, herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Aşığın gözü kör, kulağı sağır, doğruyu yanlışı ondan görmedi. Yakıldı, yıkıldı, yine de sevdi. Ah o vefasızlar kıymet bilmedi. Aşığın gözü kör, kulağı sağır, doğruyu yanlışı ondan görmedi. Yakıldı, yıkıldı, yine de sevdi. Ah o vefasızlar kıymet bilmedi.
Herkesten bir anı saklar bu yollar. Herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki? Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var.
Çok teşekkür ederim.
Nasıl yapalım böyle yüzünü güldürmek için tüm şehri ateşe mi verelim?
Söylemen yeterdi.
Yetmez. Sana kim olduğumu hatırlatmam lazımdı. Hatırladın mı? E şimdi karar senin. Gidip ikimizi birden mi yakacaksın? Yoksa kalacaksın da burada birlikte mi yanacağız? Ne diyorsun?
Tamam, tamam söylemiştim biliyorum. Evet, sen haklı çıktın. <laughs> Tamam. Ne yapalım, manzarayı seyrettik. Tamam, birazdan otelde görüşürüz.
Ee, ne oldu, ne diyor?
Onlar havalimanına doğru yoldalardı ya, dönüyorlar şimdi. Birazdan otelde olacaklar.
Birazdan.
Birazdan.
Ateş dedin ismi.
Ateş.
Oğlan.
Evet, Kartal oğlan.
Benden bahsettin mi?
Bahsettim biraz.
He. İyi anlatsaydın.
Ya niye kötü anlatayım babasını el kadar çocuğa?
Hayır hayır ya. Öyle değil. Ee, hani olduğumuzdan iyi anlatsaydın, azıcık övseydim, yağlasaydım, ballasaydım falan diye söylüyorum.
Ne demek o?
Ya şimdi hani biz bu çocuğun babasıyız. Ee, sonuçta örnek olmamız lazım. Ee, bizim de durumumuz falan. Yani bize özenecek ya bu çocuk. Özenir değil mi? He? Sever beni yani.
Bilmem. Orasını göreceğiz artık. Hadi gel, bekletme oğlunu.
Vallahi fena oldum ya Bahar. Elim ayağım boşaldı kız. Of of of. Ben hayatımda böyle bir şey hissetmedim. Sever mi çocuk beni?
Sevecek tabii. Babasısın. Kartal? Ne oldu?
Ben gelmeyeyim. Yarın gelirim.
Nasıl ya? Ne demek yarın gelirim? Sen değil miydin ya oğlumu görmek istiyorum, hakkım değil mi diyen?
Öyle öyle de.
Ne oldu?
Şimdi ben gelmeyeyim, yarın göreyim onu. He? Beni böyle görmesin.
Kartal.
Ya kızım baksana elimize halimize, ispaskir içinde her yerimiz. Heh. Babasını görecek çocuk ilk defa. Şöyle jilet gibi görsün, gerçek bir baba gibi. Yarın geleyim ben.
Peki tamam.
Heh.
Yarın gel.
Yarın geleyim. Ne seviyor?
Bilmem yani her çocuk gibi işte çizgi film seviyor. Tabletle çok oynuyor.
Tablet bilmiyoruz ki biz. Renkler, renklerden ne seviyor?
Renklerden mavi seviyor.
Tamam.
<laughs> Gece mavisi. Mor. Kırmızı seviyor.
Böyle neon neon renkler. Tamam, başka?
Başka havai fişek seviyor.
Evet.
Balonlar, işte yavru köpekler.
Yavru köpek.
Bana bak, sakın hepsini öyle bir günde alayım geleyim deme, tamam mı? Şımartma çocuğu.
Ne münasebet ya, ben ne şımartacağım çocuğumu? Benim çocuğum hiç şımarık büyümeyecek. Onu efendi gibi büyüteceğiz. İyi bir insan olacak o, okullar okuyacak. En iyi okullarda okutacağım onu. Tabii canım. Tamam, sen benim yerime öpersin o zaman bu akşam. He, öpersin değil mi kız?
<laughs> Öperim.
Tamam. Hadi. Hadi seni otele bırakayım ben.
Tamam. Seni öpmeyeyim mi?
Hadi ben de öp bir kere. Öp. Hadi bakalım.
Neredeymiş benim yakışıklı oğlum? Dur bakayım. Dur şöyle önünü ilikleyeyim. Çok yakışıklı oldun. <laughs> Hazır mıyız?
Hazırız.
Kim gelecek?
Babam.
Baban ya. Çok yakışıklı oldun. Dur bakayım baban nerede kaldı?
Anne baba nerede?
Bir bilsem oğlum, bir bilsem. Ben ona yapacağımı bilirim de.
Babam gelmeyecek mi?
Belki yarın gelecek. Üzülme oğlum, tamam mı?
Anne! Işıklar! Balonlar!
Gel oğlum. Gel yakından bakalım. Bak. Baban geldi.
Baba.
Babam. Babam ben geldim bak. Bak. Babam seviyor musun ya? He? Maşallah sana. Yiyoruz mu?
Yiyoruz. Allah analı babalı büyütsün.
Allah razı olsun, sağ ol. Yiyin yiyin.
Allah analı babalı büyütsün.
Allah razı olsun, sağ ol. Sağ ol. Hadi yiyin de darsı başınıza mı diyelim, ne diyelim bilmiyorum. <laughs> Allah razı olsun. Sağ ol abim benim, sağ ol, sağ ol. Sağ ol. Afiyet olsun.
Tebrik ederim. Allah analı babalı büyütsün inşallah.
Sağ olun, Allah razı olsun. Sağ olun. Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun, sağ olun, sağ olun.
Tebrikler.
Tebrikler.
Allah razı olsun. Sağ ol biraderim, herkese dağıt. Sağ olun hanımefendi, sağ olun, sağ olun. Hadi bakalım. He? Oğlum. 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 Köpek istemişsin ya. Öp bakalım.
Baba.
Oh. Allah Allah. Of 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 of. He. Üst üste koyalım bunları. Bir daha söyle bakayım hatırım için.
Baba.
Oy ben sana kurban olayım. Bir kez daha söyle bakayım.
Baba.
Hoppa, nerelere gideyim ben?
Saç.
He saç. Saç. Sende de var ya.
Sarı.
Sarı olduğunu söylemiştim de. Oğlum o boyaydı, bu gerçek.
Sarı mı seviyorsun sen? He? Önder arayayım gelsin boyasın. Boyatalım mı saçımızı?
Ay yok yok, ne olur böyle kalsın.
Sarı.
Yahu beni arada bırakıyorsunuz ama bak böyle. He? Ee, olacak ya boyayıverim çocuk istiyorsan.
İyi ki şımartma dedim.
Anne kızıyor. Anne kızıyor. Böyle kalsın. He? Ben sonra boyatırım senin için. Kalsın desen.
Kalsın.
Oo, siz böyle baba oğul benim arkamdan iş de çevirirsiniz yakında.
Aşk olsun sana. Tövbe vallahi. Çocuk istiyor diye ben hani sevildiğini bilsin, kıymet bildiğini bilsin diye ben dünyaların önüne sereceğim bilsin diye.
Bazen söylemen yeter biliyor musun? İlla yangın çıkarmana gerek yok bunun için.
Söyleyeceğim bundan sonra her gün. Sabah akşam söyleyeceğim. Hem sana hem ona.
Hı, hem de her gün.
Her gün sabah akşam günde iki kez. Bayramdı, seyrandı falandı filandı üç kez. İkinize birden.
Abartmasan sen sen olmazsın zaten.
Abartmıyorum ya. Abarttığım yok. Gel bakayım buraya. Gel azıcık. Gel. Uy, oy, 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 oy. Bak zamanda sana söylemedik yeteri kadar. Hata ettik. Bundan sonra söyleyeceğim. İkinize de günde iki kez. Aç tok fark etmez.
Sevilip sevilip sevmek ne güzel, severek neşeyle gülmek ne güzel. Dert etme kendine küçük şeyleri, darılmak nedir ki barışmak güzel.
Oğlum oldu, baba oldum. Bir de kızım olsa kral olurum.
Üç günlük.
Ama böyle yolda geliyoruz bir oynayış var. Eller çırpa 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 çırpa. Göreceğiniz yani. Eh, uyudu mu?
Zor oldu biraz ama uyudu. Ama sen odadan çıkmasaydın mümkünatı yoktu.
Ee, e, nereye yatırdın?
Yataklardan birine
Ama uyurken yanımıza aramıza alalım.
alırız.
Alalım alalım. Ha, ne diyordum? <laughs> El çırpa çırpa oynuyor. Allah'ım ya tamam ben öğrendim sen havai fişek seviyorsun. Ha amenna. Benim sevdiğim renklerin aynısını seviyorum. Ama birader <laughs> benim sevdiğim müzik zevkiyle doğmuş olması beni ihya etti. <laughs> Benim oğlum Müslüm Gürses seviyor. Efe Tekin sen dinlememişsindir bile. <laughs> Kainatın en büyük, en yüksek müzik zevkiyle doğmuş çocuk. He? Anlıyor musun sen bunu? Anlıyor musun?
Oğlum bir şey anlatıyoruz burada neşeli. Cevap versenize, bir şey söylesenize. He?
Yani Allah bağışlasın. Çok güzel tabii. Güzel de
Çok güzel de ne?
siz burada mı kalacaksınız?
He. Sen dedin ya benim ev güvenli. Gelin burada kimse bulamaz falan filan.
Güvenli. Güvenli de bize kadar güvenli.
Ee, biz rahatsız ettiysek
Yok yani o anlamda değil. De,
Yani pek aile evi gibi değil ya onu diyor.
Var bizim gidecek aile evimiz. Bu geceyi atlatalım sonra deriz.
İyi madem. Bana bu kadar aile muhabbeti yetti. Size iyi geceler. Allah rahatlık versin.
Lan oğlum, nerede yatacağız biz? İnsan bir tane bir şey söyler. İki tane yastık falan çıkarır. Böyle bir şey yok. Nasıl ev sahibi bu? Nasıl misafirperverlik?
Ben bir bakayım.
keşke gelmeseydik.
Saçmalama.